Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bakın bu Arap'la beyazı makasladım. Arap gel böyle, Arap gel. Bu Arap'ı biraz daha makaslamak lazım. Bu baya baya uçuyor eşek. Elimde bir çift beyazım, beyazlı Arap'ım kaldı, Mardin'im kaldı. Arkadaşlar çünkü bir dişi beyazım gitti. Bir de Şeytantepe erkek beyazım vardı, o gitti. Bir tanesini alıştıramadık biliyorsunuz, ön tepe beyaz erkeği. O öyle kayboldu gitti. Bir tane de dişi beyazım vardı. Onu da atmaca saldırınca kaybettik. Kuş bastı gitti, geri gelmedi. O yüzden bu iki Mardin'imi makasladım ki başına herhangi bir iş gelmesin diye. Ama şu Arap'ı biraz daha makaslamam lazım. Bu Arap bildiğiniz bayağı uçuyor. Beyaz uçamıyor ama Arap uçuyor. Mardin yavrularımız öldü arkadaşlar. Atmaca saldırınca kuşların ikisi de, bu takım ikisi de şey yaptı. <clears throat> Panik yaptı. Hayvanlar korktu. Korkunca da yavruya yatmadılar, daha bakmadılar. Maalesef iki yavrumuzu kaybettik. Neyse, bu takımlardan üretmeye devam edeceğiz. Şu anlık böyle bir takım Mardin'im kaldı. Onu da mecburen makasladım hayvanlara kaybetmemek için. Böyle bir Arap, bir de beyazım var ama şimdi şu Arap'ı biraz daha makaslayacağım. Arap baya baya uçuyor. O kanatla kaçar. Ben onu zaten ilk yakaladığımda da yarım kanattı o. Bayağı kanatları kötü durumdaydı. Şimdi nasipse bunları bunlardan üretmeye devam edeceğiz. En azından elimizde bir çift var. Arkadaşlar Mardinler hakkında bilgi vermek için bunlara böyle kısa bir video çekmek istedim size. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Merak eden arkadaşlar için son durumlarını çekmek istedim.